Arkadaşlar şöyle yapalım. Yeni videoya hoş geldiniz. Yola çıkacağım birazdan. Uzun zamandır video yapmıyorum. Videonun açılışını da yapmadık. Videonun açılışını yapayım. Arkadaşlar merhaba, ben Mehmet Şentürk. Yeni videoma hoş geldiniz. Uzun zamandır YouTube'a video çekmiyordum. Bu video ile yine karşınızdayım. Devam ediyoruz videolarımıza ama devam edemeyeceğiz. Yol çok kalabalık. Şöyle sinyalimizi verelim de niyetimizi anlasınlar. Bu da çok, bu da çok acayip sert geliyor, hadi abi. Bismillahirrahmanirrahim. Saçım biraz dağınık olabilir, saç baş dağınık. Spontane bir video daha gelişiyor size. Anıt vardı yolun kenarında. Bulgaristan'da e, yani biz mesela e, Müslümanlar ve Türk milleti olarak kaza yapıp bir ölümümüz olduğu zaman oradan geçmek istemeyiz. Ama Bulgarlar ve Hristiyanlar öyle değiller. Oraya anıtını yapıyorlar, resmini koyuyorlar. Bazen böyle kuşlar içinde e, şey yapıyorlar, böyle e, küçük küçük böyle e, mermerin üzerine yer oyutturup oralara su da döküyorlar yani. Bazısı öyle inançları var. Neyse arkadaşlar, e, videoma kaldığımız yerden devam edeyim. Uzun zamandır yoktum, uzun zamandır video çekmiyorum size. E, neden diye soracak olursanız e, yaklaşık e, altı aydır e, başımda bazı bir sıkıntılar var. En büyük problemlerden birisi de bu mahkeme olayı. E, mahkeme, e, ilk defa hayatımda mahkemeye çıktım. Yani Türkiye'de de çıkmamıştım. Bulgaristan'da nasip oldu çıkmak. Ama yani öyle anlatıldıkları gibi değil. Hakikaten hakim bey çok insanlıklı bir insandı. Yani enerjisini ben aldım. Yani içeri girdiğim gibi işte dedim, hani ben dedim çok iyi Bulgarca bilmiyorum. Sordu işte kendini anlatabiliyor musun? Kendimi anlatabilecek kadar Bulgarcam var dedim. Ee, çok iyi Bulgarca bilmiyorum dedim. Çok güzel karşıladı. Gayet iyi karşıladı ve hakikaten e, Bulgaristan'daki hukukta insanlara davranış şekli bence çok iyi. Çünkü şöyle bir şey var. Size eğer alkollü araç kullanırsanız veya benzeri şeyler, suçlar işlerseniz yaptırımları yüksek. Yaptırımları e, yüksek olduğu için ama düzgün bir insan olursanız size kimse bir şey bulaşmaz. Kimseyle bir işiniz olmaz. Kimsenin sizle bir alıp veremediği olmaz. Kayıtta değil mi? Evet, ikisi de kayıtta. İlk defa iki tane GoPro ile video çekiyorum size. Bu ilk olacak. Evet, şu ileride kamera var. Hızımızı düşürelim.
En son attığım videoda Scania'nın kronik e, arızalarından biri olan hortum patlama. Gerçi o bütün e, araçlarda kronik. Hortumlar ısı sıcak soğuk sıcak soğuk göre göre senelerce e, bir yere geldikten sonra şöyle hızımızı altmışa kadar düşürelim. E, geldikten sonra hortumların değişmesi gerekiyor. Hortum E G L'ye giden hortumun köşesinden böyle bir, bir yerden böyle çatlamış. E, videoda sağda sola, sola bir yere koyarım resmini hortumun. Hortumu kesip altına ekleyip devam ediyoruz. Öyle kullanıyorum şu anda. Şu anda bulunduğum bölge Varna, Varna ile e, Burgaz arasında Obzor denilen bir dağlık bir bölge. Herkes soruyor işte kar falan var mı? Kar falan yok. Yani dün akşam ben gelirken, e, Varna'ya gelirken e, orada e, biraz atırmış, atır, atıştırmıştı. Söyleyemedim, atıştırmıştı. Instagram'dan beni takip ediyorsanız zaten videomu görmüşsünüzdür. Yani orada çektiğim story'yi görmüşsünüzdür. Instagram'ı aktif olarak kullanıyorum. Instagram'dan vazgeçmiyorum. Yani oraya story çekmeyi çok seviyorum hakikaten. Güzel de geri dönüşler alıyorum. E, orada takipçi sayım da gayet iyi. İzlenmelerim de iyi. Yani benim bir amacım yok. Ben buradan bir para kazanma bir şey derdinde değilim. E, tırcılıkla alakalı bildiğim şeyleri insanlara aktarmaya çalışıyorum. E, İnşallah yeni nesil, benden daha yeni nesil. Yani ben yeni nesil olarak lanse ediliyorum ama benden daha yeni, daha genç arkadaşlarım da bu işe girerler. Bu işte e, güzel yerlere gelirler. Şöyle bir rötarda çekelim. Aracım boş. Boşalttım aracı. Boş dönüyorum. Aytos'a boş gidiyorum yani. Dedim o arada bir video çekeyim dedim. Bence gayet iyi oldu çünkü uzun zamandır video çekmiyorum. Uzun zamandır sizlere çok özledim. Belki biraz acemileşmiş de olabilirim. Videolarda e, çok da geri kaldık. Ama bunların hepsini tek tek arkadaşlar telafi edeceğim. E, çok güzel geri dönüşler alıyorum. Kimse hani böyle bana kötü yaklaşmıyor. Allah razı olsun herkesten. Ya insanın başından bazen bıkkınlık gelebiliyor. Videolarla alakalı bıkkınlık mı geldi? Neyi geldi? İşte kazaya karıştık. Kazadan sonra işte birkaç ufak tefek şeyler oldu. O arada videolara ara vermek zorunda kaldım ama problem değil. Bundan sonra videolar devam edecek. Bu konularımızdan biri, en önemli şeylerden biri, biraz rötardardan size bahsedeceğim arkadaşlar. Keşke bir an önce, biraz önce inerken o yokuştan aşağı çekerken anlatsaydım. Şimdi şöyle bir şey var. Rötardarlarda şöyle bir e, alet var. Yani otomatik araçlarda manuele ve otomatiğe alma diye bir düğme var Scania'larda. Siz rötardarı e, otomatikte, otomatikte çekerseniz araç kendi e, hızına göre rötardarı düşürecektir ama bu bence, bence bana göre, bana öğretilen ve benim tasvir ettiğim şekilde bence doğru bir şey değil. Manuele alarak, yani vitesi manuele alarak rötardar çekmek bence daha uygun. Niye diyeceksiniz? Çünkü araç kendine göre şey yapacağı için e, aracı yığılma yapabilir, motoru yığılma yapabilir. Yani böyle çektiğinizde vuu vuu yapıp böyle vites, iki vites bir anda aşağı düşürebilir. Ama siz bunu manuel alıp kendiniz düşürürseniz devirleri e, takip ederek, yani bir aracı da uzun süredir kullanıyorsanız hangi devirde nasıl bir hareket yapacağını zaten bilirsiniz. Rötardarın bence en önemli kurallarından biri o arkadaşlar. E, rötardarı çekerken mutlaka manuele, manuel düğmesine basıp e, o şekilde alırsak rötardarımızı güzel bir şekilde kullanabilir. Çünkü şöyle bir durum var. Bir müddet sonra rötardardan e, herkes şikayetçi oluyor. Ne manada? İşte yağ kaçırıyor, su kaçırıyor, işte hortum patlatıyor vesaire konularından yola çıkarak çıktığı için, yani bu yığılmadan dolayı böyle yapıyor. Çünkü siz onu manuel almadığınız zaman e, otomatikte iki vites aşağı düşürdü mü direkt uuu diye böyle bir yığılma yapar. Yığılma yaptığı için de e, e, zamanla aşınır ve hortumlar da zaten eskidiği için de e, ne yaptın abi sen, nereye giriyorsun ya? Başlayalım biraz. Burada bir yer varmış yemek için. İşte yığılma yaptığı için de hortum patlayabilir ve vesaire şeyler olabilir. O yüzden dediğim gibi manuel alarak şoförün kendi yapması bence her zaman daha mantıklı. Yine bilgi vermeye devam edeceğim. Bilgi güzel bir şey. Her zaman e, bilgili davrandığınız zaman, yani bilgili dediğime bakmayın, her zaman bir şeyler insanlara aktarmaya çalışırsanız, ya bu işte suistimal eden insanlar da yok mu? Var. E, işte nereden geliyor bu değirmenin suyu? Yok şöyle, yok böyle. Çalışıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi devamlı yollardayım. Yani storylerimi Instagram'dan beni takip ediyorsanız devamlı yollardayız. Video çekmek güzel bir şey. İnsanlara bir şey aktarmak güzel bir şey ama bazı insanlar bunu suistimal ediyorlar. Suistimal ettikleri zaman da bu da benim hoşuma gitmiyor. O yüzden de biraz geri çekilmek istedim ama şu an iyi durumdayım. İyi düşünceler içerisindeyim. Ee, neler altı ay içinde neler değişti? Firmada D A F'lar satıldı. D A F'ların yerine yeni kabin, R kabin, e, R beş yüz iki tane Scania alındı. Bazı arkadaşlar da yazmışlar, e, işte niye abi sen yeni araca geçmiyorsun, hala eski aracı kullanıyorsun? Ben öncelikle arkadaşlar kullandığım araçtan, bu araçla alakalı değil, ne kadar hangi aracı kullanırsam her zaman aracımdan memnunumdur. Ve aracımı, aracımı da kolay kolay değiştirmek istemem. Ama Yani satılan araçların yerine yeni araç alındığı için, yeni firmaya yeni bir araç müdahale edilmediği için mecburen e, şoförler boşta olduğu için o şoförlere verildi araçlar. Çünkü hani yani benim bunu benim bundan inip de ona binmem olmazdı. Çünkü adamın aracını yapmış, adam kendi aracını geri almış. Bunlardan biri zaten Samet, Samet aldı zaten birini. Diğerini de Ali Zagam aldı. E, bunun zaten kararını ben verecek değilim ya. Bunun karar verecek nokta, merci noktasında ben değilim. Onun karar veren kardeşim. Yani patron bizim. O bana bunu kullan derse onu kullanacağım. Yani sonuçta ben şoförüm. Yarın öbür gün bundan in başka araç kullan derse o aracı kullanacağım. Çünkü biz şoför insanlarız. Ne kadar da firma sahibi kardeşimiz olsa yine de herkes yerini bilmek zorunda. Bu işler böyle yani. Abi kardeş ilişkisinin haricinde bir insanla, bir ailevi iş, ailenle bir iş yapıyorsan her zaman bunlara dikkat edeceksin. Çünkü onun yeri ayrı, öbürünün yeri ayrı. Yani bu ince çizgileri tutmanız gerekiyor. Tutamazsanız arkadaşlar herkeste olduğu gibi kavgalar, dövüşler olur ve ayrılıklar olur. Yani iki kardeş arasında da ayrılıkları ben pek sevmiyorum çünkü iyi bir şey değil. İki Müslüman insan birbirine iki bayram arasında küslük kalmaması gerekiyor. Bu bir hadis-i şerif biliyorsunuz. Yani o yüzden herkes yerini bildikten sonra abi ne yaptın, çok yavaşladın ya. Köy içine giriyoruz. Herkes yerini bildikten sonra hiçbir sıkıntı yaşamayız. Herkes kendi işini yapar, gider gelir, parasını alır. Bu işler böyle ne yazık ki. Kapılarda ne gibi sıkıntılar ve değişiklikler olmadı, oldu? Onu da bahsedeyim biraz. Ee, Hamza Beyli Park'ı büyütüyorlar. Ve son e, bir buçuk iki aydır da bakın şimdi önümüzdeki adamı görüyor musunuz? Önüme dalmadı. Niye dalmadı? Çünkü burada predinsu dedikleri, yani öncelik dedikleri bir olay var. Öncelik bende. Türkiye'de olsa hemen birisi dalardı. Ya bu kötülediğim için değil ama yani böyle konulara biraz daha dikkat edersek daha iyi olur arkadaşlar. Şimdi köy içinde gidiyoruz ve köyün içinde otuz veriyor. otuzla da gitmemiz gerekiyor yani. Zaten biraz sonra dağ yollarına gireceğiz. Dağ yollarında daha da iyi videolar çekici, çekecekizdir. Hangisi, hangi kameramız gitti bizim? Evet. Arka kameramız sıkıntı oldu. Hard diski ile alakalı. Bakalım bir bakalım şuna. İlerleyen süreçlerde açacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere.